Yıllarca genel ev işletti. Sattığı kadınları namusuyla sattığını iddia ederek Türkiye'nin gündemine yerleşti. 6 kez üst üste vergi rekortmeni seçildi. Hayat kadınlarının anası, esnafınsa tehlikeli teyzesiydi. Kimi kadınları dayak delisi yapar, kimilerini el üstünde tutardı. Tesadüfen girdiği bu iş sayesinde Antalya, Alanya ve Balıkesir'de 5'er tane 5 yıldızlı otel, yine Kıbrıs'ta 5 yıldızlı otel, Kınalıada ve Büyükada'da 2 köşk, İstanbul'da 500 daire ve 70 işhanı, Yalova'da yüzlerce daire ve arsa, Muğla, Kocaeli, Erzurum ve Adana'da onlarca bina ve arsa, Fransa hesabında 150 milyon dolar para, 220 ticari taksi, toplam 486 taşınmaz banka hesabı, hisseler ve dövizler kazandı. Bunlar sadece görünen kısımdı. Ayda bir kere köpükler için ve viski içebilmek için devasa bir jacuzzi ile ev alan çılgın kadındı. Osmanlı'nın torunlarını satıyorum, bundan da büyük keyif alıyorum dediği iddia edilen patroniçeydi. Kimilerine göre ise Türk'ü Türk'e vurduran Ermeni bir casustu. Devlet tarafından bir dönem Üstün Hizmet Madalyası ile ödüllendirildi. O döneme göre bir vatanseverdi. Öldüğü gece genel evler bile %50 indirimle görev yapmaya başladı. Kısacası o bir imparatorluk kurmuştu. Ne kadar binlerce insana yardım etse de, devlete milyonlarca vergi ödese de yaptığı işin doğru olduğu asla söylenemezdi. Osmanlı Devleti bir liman kentiydi ve genel evlerinde hikayesi burada başlıyordu. 1800'lü yılların ortalarına doğru yabancı tacirlere genel ev hizmeti verilmeye başlandı. Kırım Savaşı'ndan sonra ev sayısı hızla yükseldi. 1884 yılında bu duruma bir düzenleme getirilerek genel evlerin sadece Beyoğlu'nda açılmasına izin verildi. 1900'lü yıllara gelindiğinde ev sayısı 200'e yaklaştı. İşçi sayısı ise 5000'den fazlaydı. Avrupa bile yarışamıyordu. İşte 1900'lü yıllar Manukyan İmparatorluğu'nun yükselişi ve krallığını ilan ettiği zamanlardı. Manukyan binlerce kadını kendi çalışanı haline getirecekti. Onu namussuzlukla suçlayan erkekler bir gün o evlerin kapılarında sıraya girecek ve tüm söylediklerini yutacaktı. Eğer onlar olmasaydı bu evlerin yürümeyeceği gün gibi ortadaydı. Manukyan'a göre erkekler ikiyüzlülüğün kitabını yazardı. Yaptığı işle bu yüzden gurur duyuyordu. 29 Nisan 1914'te Paris'te aristokrat bir ailenin en küçük çocuğu olarak doğmuştu Manukyan. 3 abisi vardı. Ancak birisini ağır bir ateşli hastalıktan, diğerini de pencereden düştüğü için kaybedecekti. Ailesi Muş'ta yaşıyordu. Ermeni ayaklanmalarından zarar görmemek için Fransa'ya göç etmişlerdi. Daha sonra İstanbul'a gelen Manukyan, ilkokul ve ortaokulu Balat Ermeni Okulu'nda okudu. Ermeni asıllı bir Türk olan Manukyan, Sion Lisesi'ni bitirdikten sonra terziliğe başlayarak iş hayatına atıldı. Babası manifaturacıydı ama görünenin aksine zor bir hayatı vardı. Ermeniler üzerindeki baskılar onu ve ailesini çok yıpratmıştı. O da kaçışı dikiş dikmekte bulmuştu. Kısa zamanda İstanbul'un ünlü ve önemli terzilerinden Luzia'ya çıraklık yapmaya başladı. Artık o bir sosyete terzisiydi. Ünlü Maksut Efendi'nin atölyesine kalfa olarak girdi. Sosyetenin içine girdiği bu dönemde Aram Çilingir'le tanıştı. Evlendikten sonra işlerine ara verdi. 1940 yılında oğlu Keropa Çilingir'i kucağına aldı. Mutlulukları çok kısa sürdü. İkinci Dünya Savaşı yüzünden hem kocasını hem de servetini kaybetti. Başına gelenlere rağmen pes etmeye niyeti yoktu. Eline iğne ve ipliği alıp yeniden dikiş dikmeye başladı. İşleri epey iyi gidiyordu. İşte bu dönemde hayatını değiştirecek olay yaşandı. Müşterilerden biri ona borcunu ödeyemeyince işletmesini yaptığı genel ev için ona ortaklık teklif etti. İlk önce bu işe sıcak bakmadı. Sonra kazanacağı paraları düşünerek teklifi kabul etti. Her gün yüzünü gizleyerek gidiyordu işe. Parasını alıp geri dönüyordu. Yıllarca onun yüzünü kimse görmedi. Zamanla işleri iyice büyüyünce genel evi komple üzerine alarak evin sahibi oldu. İlk olarak kızların sağlık kontrollerini yaptırıp hastalıklara karşı önlem alıyordu. Evsiz kalan, ailesinden şiddet gören, evlatlıktan reddedilen kim varsa yanına alıyordu. Kimilerini ikna ederek çalıştırdı. Kimileri de kendi rızasıyla çalışmak istedi. Bir röportajında kızlarla ilgili şöyle diyecekti. Belki bugün olsa bu yola girmezdim ama yine de yaptıklarım doğrudur diyemem. Benden çok dayak yediler. Günlerce azarladığım zamanlar oldu. Bazılarına çok kötü davrandım ama yine de işler büyümeye devam etti ve kısa zamanda ev sayısı 10'a yükseldi. 1960 yılında tam 30 tane evim oldu. Bir de özel bir odam vardı. Sabah erkenden oraya gider, geç saatlere kadar çıkmazdım. Tüm evlerin gelirini ben hesaplardım. Kızlara ise kazandıklarımın 1/3'ünü verirdim. Öyle çok paralar kazandım ki tüm kazandıklarımı mala mülke yatırdım. En lüks arabaların, en büyük evlerin, sarayların, köşklerin, yatların, katların sahibi oldum. O kadar büyük bir servete kavuşmuştu ki belediyeye ait yerler bile ona aitti. Şişli Belediyesi bile onun kiracısıydı. O kadar çok parası vardı ki paraları kasalara sığmıyordu. Çok büyük vergiler ödedi. Bu yüzden devlet ona neredeyse hiç karışmıyordu. Kaba tabirle alan da veren de memnundu. Her yıl vergi rekortmeni seçiliyordu. Hatta genel evlerin kapatılmasını isteyen binlerce insana rağmen dönemin başbakanı genel evleri kapatalım da diye başlamıştı söze. Süleyman Demirel ise onun için düzenlenen ödül töreninde onun elini sıkmamış, elini geri çevirmişti. Bu da büyük bir tartışmaya sebep olmuştu. Süleyman Demirel öyle bir kadınla tokalaşmak istemediğini anlatmıştı adeta. 90'lı yılların ilk yarısındaysa ona karşı Suçlamalar başladı. Küçük yaşta kız çalıştırdığı gerekçesiyle karakola götürüldü. Tüm evlerini kapatma kararı alındı. Fakat bu kısa bir süreydi. Manukyan işlerine kaldığı yerden devam etti. Çünkü o büyük bir gelir kaynağıydı devlet için. Ödediği vergilerle çok ünlü iş adamlarını bile geride bırakmıştı. Ne zaman karakola düşse bir gün sonra elini kolunu sallayarak çıkabiliyordu. Emniyet Müdürlüğü binası bile ona aitti. Polisler ona saygı duyuyordu. Hatta ona ana diyorlardı bazıları. Adına törenler düzenleniyordu. Vergi rekortmeni olduğu için ödüller veriliyordu. Ama 1995 yılında şiddetli bir olay yaşandı. Manukyan'a bombalı bir suikast düzenlendi. Bu saldırıda korumasını ve şoförünü kaybetti. Kendisi ise ağır yaralandı. Aylarca hastanede yattı. Yüzünde ağır yanıklar oluştu. Sağ ayağı ve kaval kemiği 3 yerden kırıldı. 8 ay içerisinde 12 farklı ameliyat geçirdi. Polis uzaktan kumandalı bomba kullanıldığını açıklasa da olay kayıtlara doğalgaz patlaması olarak geçti. Ne para çantası ne de suçlular bulundu. Resmen olayın üstü kapatıldı. O tarihten sonra kendi işlerini çetelere yaptırmaya başladı. Kendisi ise olabildiğince uzak duruyordu. Ortalarda görünmedi. Başına gelen kötü olaylardan sonra hayır işleriyle ilgilenmeye başladı. Binlerce insana yardım eli uzattı. Yaşadığı vicdan azabını bu iyiliklerle gideriyordu belki de. Bu hayır işleri döneminde Cerrahpaşa Tıp Fakültesi tarafından manevi anne ilan edildi. Hatta cami yaptırmak istedi. Fakat müftülük izin vermedi. Ermeni asıllı da olsa o bir Müslümandı ama yine de kabul edilmedi. İyi niyetini anlatabilmek için şöyle demişti. Çalmıyorum, çırpmıyorum. Sattığım kadınların vergisini son kuruşuna kadar ödüyorum. Demek ki namuslu vatandaşım. Genel evlerin hasılatını almak için her gece düzenli şekilde genel evlerin bulunduğu Zürafa Sokağa gelen Manukyan daima Bankalar Caddesi tarafındaki kapıyı kullanarak içeri girer, kimseye görünmezdi. 90'ların sonunda her şeyden elini çekmişti. Zenginlik içinde bir hayat sürüyordu. Tüm genel evleri kapatılsa da devasa mal varlığıyla hayatının sonuna kadar zenginlik içinde yaşayabilirdi. Son nefesini 17 Şubat 2001'de 87 yaşında verdi. Ölüm sebebi kayıtlara kalp krizi olarak geçti. Ölümünden sonra da olaylar durmadı. Şaşalı hayatın getirdiği sonuçlar da olacaktı elbette. Müslüman olduğunu defalarca söylese de cenaze töreni kilisede düzenlendi ve naaşı Şişli Ermeni Mezarlığı'nda toprağa verildi. Vasiyetinde ise epey büyük bağışlar bulunuyordu. Milyonlarca lirayı hayır kurumlarına bağışladığı gibi Sarıyer Kaymakamlığı'nı, hükümet konağını ve değeri milyonlarca doları bulan arazileri devlete bağışladı. Elbette miras kavgaları da yaşandı. Oğlunun aslında gerçek oğlu olmadığı söylendi. Sahte evrak düzenlendiği, Bu evrakla sahtecilik yapıldığı iddia edildi. Fakat bunların hiçbiri gerçeği yansıtmıyordu. Ayrıca pek çok aşiret onun mal varlığından yararlanmak için gayrimeşru işlere girip kendilerine pay çıkarmaya çalıştı. Mal varlığı herkese dert olmuştu. Aşiretlerden sonra tam 36 kişi daha mahkemeye başvurarak onun akrabası olduğu gerekçesiyle mal talebinde bulundu. Bu mesleğin en eski meslek olduğunu savunan Manukyan kendi arşivini oluşturmuştu. O kadınların yaşadığı her şey Manukyan'ın elindeydi. Zürafa Sokak yaklaşık 100 yıl boyunca genel evlerin mekanı oldu. O dev demir kapıdan girenler içeride ne acılar yaşandığını bilmediler. Yıllar sonra eşyalar arasında bir dönemin tanığı vesika defterleri, kadınlarla ilgili tutulan resmi kayıtlar da vardı. Bu evraklardan biri de Manukyan'a ait konaklama yeri kayıt defteri oldu. 1980'li yıllarda Manukyan için çalışan kadınların isim listelerinin bulunduğu defterlerde ilginç bilgiler vardı. Kadınların isimleri, yaşları, baba adları ve memleketlerinin yazıldığı kayıt defterinde bazı kadın isimlerinin yanına ayrıldı, evlendi ve burada gibi notlar düşülmüştü. Resmi defterlerin ilk sayfasındaysa patron Manukyan yazıyordu. Manukyan'ın maaş ödediği kadınların isimleri ve ödenen miktarı gider pusulası koçanına yazdığı görüldü. 1986 yılına ait gider pusulasında Manukyan'ın çalışan kadınlara 10 bin lirayla 17 bin lira arasında değişen paralar ödediği görülüyordu. Manukyan hayatı boyunca yaşadığı her şeyin arkasında durdu. Yaptıklarını hiçbir zaman saklamadı. Çetelerle, mafyalarla, aşiretlerle mücadele etti. Ama elbette yaptığı iş doğru kabul edilemezdi. Geçmişe dönse her şeyi değiştireceğini söylüyordu. Yaptığı işin doğru olmadığını itiraf ediyordu. Yaşadıkları ve yaşattıklarıyla bir Manukyan geçti bu hayattan.
Estén en tu poder.